Merhabalar, Riva Yatırım Optimum Gayrimenkul Danışmanı Gizem Turşucu ben. Gayrimenkul danışmanınız olarak birikimlerinizi daima değerli ve değerini koruyacak bölgelerde kâra dönüştürmek için gayrimenkul çözümleri sunuyorum. Bildiğiniz üzere Altıntaş son dönemlerde cazibe ve en gözde yatırım merkezi durumunda. üç yıl önce Altıntaş uzmanlık bölgesi olarak seçtiğimde değerli ve yatırımcısına daima yüksek kazanç sağlayacak bir bölge olduğunu öngörmüştüm. Bölgede istikrarlı ve uzun soluklu bir yatırım için size sunmuş olduğum bütün projeleri büyük bir özenle seçiyorum. Birikimleriniz benim için çok değerli. Bu noktada birikimlerinizi kazançlı yatırımlara dönüştürebilmem için arayın tanışalım.